Duydum duydum, çekim yapıyorum. Aşağı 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 alçalıyorlar ya. İn abi in in in. Biz senden tarafa doğru yaklaşıyoruz. Aşağıdan gidecek bunlar ya.
Aşağıdan Kerim abi.
Ne? O orada aşağı, aşağı vurdu, biri geri döndü sürüden, sürüden koptu. Aa detay çıktı bak, bak çayırda geliyor yukarı geliyor.
Yaralı var.
Tamam, o da yaralı. Direkt bizimkilere doğru gidiyor.
Ana o yana gidecek. Kenan Çeşmeyi beklesin.
İsmail nerede siz?
Tüm görüyor şu an.
Tarlaların neresinde siz, koşulmuş tarlaların? Sürü devam etti mi ileri?
Aşağı açıldı, aşağı dereye açıldı. Su, Kazım abi su ileri mi devam etti? Önünü keselim sürünün.
Git git git. Git git Mustafa, gidin gidin. Kazım abi öbürleri ileri devam mı etti?
Kenan Hacı da Huri beklesin.
Tamam devam et. Şey e, Muhammed devam et. Mustafa ileri devam edin.
Bataryası bir diş kalmış.
Tamam, sen domuzu kaybetme. Tamam, o bizimkilere doğru gidiyor. Kenan abi yukarı çık.
Arkadaşlar sürüyü çevirdi. Bir böyle böyle gitti. Bir tanenin buraya doğru geldiğini söylüyor. Çok yorulduk. Çok yorulduk bakalım. Atış yapabilecek miyiz? Nişan almak çok zor. Biraz dinlenme fırsatı verse bize iyi olurdu. Şu karşılardan çıkacağı söyleniyor.
Kerim abi zirveye çıkmak üzere bir on beş metre var bak.
Tamam, bekliyoruz biz onu.
Aşağı doğru akarsa. Aşağı doğru gelirse.
He, biraz alçalmasını diğere istiyoruz. Hemen atlayacağım. Biraz dinlenmem lazım çünkü. Gördük. Tamam. Tamam. Kenan abi tamam bunun işi. Öyle gözüküyor. Yanına inmedik henüz de.
Gidin. Kamerayla gidin.
Mustafa geriyi takip et. Bak geri dönen oldu mu? Tek geldi.
Teyda ya abi.
Tamam mı kaldı?
Tamam.
Geriyi takip et.
Muhammed dur, Muhammed geliyor, Muhammed. Muhammed. Şşt. Muhammed.
Neydi? Gel. Çekebildin mi?
Hı hı. Ercan abi.
Nereden gitti la bunlar?
Ya bence şuradan yukarı çıktı. Kan izi oraya doğruydu.
Ah. Muhtemelen abi kanaldan yukarı çıktı, göremedik. Azıcık daha ileride var ya.
Vallahi.
Çok güzel olacaktı. Çektin değil mi? Evet. Kameraya bak.
Köpekleri salana kadar sürü çıktı aşağı. O kadar yol koştuk ki. Attık, iki tane vurduk. Bir tane de yaralı gitti. Ondan önce tek bir tane geldi büyük. Onu attım ben uzaktan. O yaralandı ama gitme şansı çok yok. Sürü de geçti yukarı. Bakalım. Devam edeceğiz. Rastgele. He o tamam ya o düştü. Evet, az önce görüntülerdeki bir tanesi burada kalmış. Çok nefes nefese kaldık. Atış yapmak çok zor oldu. Orada bak bak. Bak.
Aşağı mı iniyor?
Nerede lan? Değil daha yukarıda.
Kerim abi siz göremezsiniz herhalde. Bizim tam yukarımızda da zirvedeler, bakalım ne yapacaklar. Takip ediyoruz biz. Geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar. Çapraz çapraz geliyorlar bakalım bizim üstümüze doğru ama zirvede. Bakalım ne yapacak? Çapraz gidecek gibi sanki zirveye doğru. Zirve boyu. Tepede adam sesi var. Arabanın geldiği yerde. Buradan ben motora dayanamam. Muhtemelen. Ee, Muhammed sen o arkadaki arkadaşlarına kal, onlara doğru git. Gördün mü? Tam zoom'da çek. O benim aradığım arkadaş var ya. Benim yanımda
Ercan abi on bir tane.
Muhammed aradın mı arkadaşlar? Bak sola bak, benim bilen birinden geçiyor. Bizden bağımsız mı acaba?